Evet dostlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ın ikinci bölümü karşınızdayım ve ilk defa uzun bir çekerken sesimi duyuyor. Zaten daha demin abone sayım kadar paraya kutu atıyorum, evet kutuya para atıyorum diye video çekmiştim. Konuşamıyorum da stres oldu. Yani Stick War Legacy, yani strateji tarzında bir oyun videosu çekmiştim kanalda, yan kanalda. Hashtag Betran057 ya da Betran mi bilmiyorum yani BTRAN olarak yazıyorsunuz ama iki N'li. Sonunda ya N'nin yanında ya A var ya E var. 057 yazmayı da unutmayın. Bu benim hashtagim. Oradan da yan kanala gidebilirsiniz. Neyse, bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümündeyiz. Yine trunk oynuyoruz çünkü daha demin ortalığa dağıtmıştı ve ben Melek etkini geldiğini görmemişim arkadaşlar. Giymiştim maça. Şuradan da Game Booster var. Oradan FPS arttırıyorum. Benim telefondan gelen bir şey. Onu açtığımda kayıt gidiyormuş. Arka plandaki videolar yani ekran kaydedileri falan siliyor. O yüzden açmıyorum. O yüzden kayıt patladı ama zaten maç atmamıştık alttan. Maçta kaybettim, stratejisi gelmedi. Çok konuştum. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Baksana Trunk aşırı güçlü yani bu şekilde. Öküz gibi kutu alabilirim ben. Trunk'la oynasa şu Trunk'la takım olsam iyi olur ama bilmiyorum. Ben bir süre pusacağım, fırsat kollayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın maçta. Pusmak benim de yani istediğim şey değil ama kupa kazmak için. Maç kazanmak için pusmanız gerekiyor. Ne yapalım yani bunu? Şimdi onlar burada VC atsın, VS atsın. Bize fırsat kullanmak. Bir kişi öldü mesela. Biz o savaşa dahil olsaydık ne olacaktı? Ölen biz olacaktık. Bu da ölecek mesela arkadaşlar. Tabii benim yanıma geldi ama şuraya gelse çok daha iyi olur. Şu an bekliyorum arkadaşlar. Tık bir tane tık tık. Of, gel buraya, hayır gel buraya. Adamın bir canı kaldı arkadaşlar ya. İşte bunun yazı gücü maksam ne bokusa gıcık bir şey arkadaşlar. Valla çözemiyorum. Şimdi ulti basacak, tepeme binecek, yemin ediyorum delirtecek beni de. Aksesuar niye basamadım ben? Ha ben vurdum mu aksesuar tuşuna bu neyse ama. Aksesuar tuşuna basamadım saçma bir şekilde. Yani ben bastım oyunu. Çok saçma. Neyse ne bir şey çıkmadı, Allah belası. Zaten şu skin'i almama çok az kaldı. Onun şey skinleri de bir tamamladık bak. Sadece şey tam şey kaldı, Mortis kaldı, ona gerek. Sen şey var. Edgar'a sıkacağım alışkanlık. Mecha Mortis çıktı arkadaşlar. Ultra kupa kutusu gelmişti ya şu. Quest for Quest. Görev macerası ondan kalma. Bu arada video çok kısa gelebilir bazen çünkü doğrulama kodum bir şeyim yok. Adam akıllı yayın açamıyorum. Yayın açabilmem için 50 abone olmam lazımmış. Bunu ben demiyorum, YouTube diyor. Daha fazla shorts ve daha fazla uzun video paylaşarak abone kalsın diyor. O yüzden zaten abone sayım kadar kutuya para atıyorum videosunu yapıyorum. Ama canım çekiyor. Zaten bir yere yapmayı düşündüm bana kaldı. Ana kanal patlayıcı burada yapalım.
Çünkü o kanal hani cihaz değişmiş çok patlıyor. Çünkü yani burada da çok fazla video atacağız. Sonuçta telefonu pasta kullanacağım. Yani benim günlük hayatım kullandığım telefonda bu YouTube hesabı niye? Yaptığım telefonda bu. Bu arada güzel bir ulti var ama ulti niye böyle abi? Devlin'e çok ben sen ne yapıyorsun lan burada? Kesin görmez oldu geliyor. Neyse arkadaşlar. Tabii 4'e girdik artık, ben rushlayacağım birilerini, başlayacağım. Her neyse. Fix'e doğru bir ulti, bir aksar. Gel buraya Fink. Kaçmam lazım. Abi ulti sekledi kaçamadım. <laughs> Neyse yine üçüncü olduk. Devam ediyoruz hemen bir maçta arkadaşlar. 4 dakika oldu video. 2 maçı 4 dakikada attıysak 6 dakikada 3 maç. 8 dakikada 4 maçı da ben 10 dakika yaklaşıyorum bu videoyu. En az 4 maç sığdıracağım çünkü bir tık uzatacağız videoyu. 8-10 dakika bandında, 6 dakika bandında kısa video olacak. Clash Royale'de sesimi kullanmayı düşünüyorum videoda. Ama sesimi kullandığım için farklı bir ekran kaydı kullanıyorum. Kendi cihazımın kendi ekran kaydı değil. O yüzden de filigran çıkıyor yani arkada. Şu altta tam vuruş tuşumun olduğu yerde Reconnect by Mobizen, yani Mobizen'de kaydedildi olarak bir şey çıkıyor orada. O çok sıkıntı arkadaşlar ama olsun, mecbur. Orada öleceğim, evet ölüyorum. Şu anda öldük arkadaşlar. Döne girebildik ama neyse. Çok önemli değil arkadaşlar. Sonuç olarak kupamızı aldık. Bir maçta gidelim, 6 dakika olsun video diyeceğim. 6 dakika oldu bir Allah'ım. Bizim için her saniye önemli. Game Booster yani hızlandırıcı da açamıyorum, o yüzden FPS'im çok iyi değil yani, video çekerken çok iyi oynayamıyorum. Ben çok da bu hassas oynuyorum yok yani. Video Instagram'a bakıyorum, YouTube'a bakıyorum. Kendi videolarıma bakıyorum, YouTube Shorts üretiyorum. Shorts'a CapCut'tan içerik üretiyorum ya da gidiyorum Clash Royale'dir. Stick War Legacy, gerçi onu sadece videoda oynadık. Stick War Legacy çok oynadım. Clash Royale'de o tarz içerikleri üreterekten, o da o tarz içerikleri tüketerekten günümü geçiriyorum arkadaşlar. Clash Royale severek oynuyorum ve ilk günlerimdeyim ve sevdim de gerçekten Clash Royale. Siz nasıl buldunuz oynayışımı daha doğrusu yani. Clash Royale'den bilindik bir oyun, sadece ben oynamıyordum. Ben bilmiyordum yani. Hiç oynamadım Supercell'in oyunlarını. Siz benim oynayışımı iyi buldunuz ya da vermeniz gereken taktik. Abi şöyle yap, bence böyle yap, daha iyi başlarsın. Daha iyi defanslarsın dediğiniz bir durum var mı? Ne oldu? Bu kule niye bu kadar diyor. Ben çoğunlukla yapıyorum arkadaşlar. Devi alıyorum. Devi önden yolluyorum. Tanklıyor. Ben de mini Pekka ile bir giriyorum arkadaşlar. Mini Pekka. Yüksekliğinizde çok fazla hasar vuran bir karakter. Onunla bir giriyorum. Üf yani maçı ben bir dakikada kazandım oluyor. Hatta bir önceki videomda bütün maçları Clash Royale'de kazanma diye video çektim. O videoda size yaptığım taktik de oydu arkadaşlar. Sadece bir maç kaybettik. O da şans eseri güçlü adam geldiği için oluyor. Yani eşleştirme meselesi bizimki gibi. Brawl Stars gibi. Çok da doğru düzgün diye bu arada kutuyu almayacağım ya. Mesela büyük için ölünmez.
Bu maç büyük paso pusarım. Döne girmeye çalışıyorum. Şu yükü alırım ama beleş yük varsa her zaman. Şuradaki yük pusu mu değil mi onu bilmiyorum. Aksura bastım. Hayır. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Kaçıyoruz. <laughs> Enayi beni orada arıyordu. Ben buna nasıl pusu düzenleyebilirim ya? Lan geliyor ki ben ne yapayım buna karşı? Saldırıyoruz. Abi vuramadım vuramadım. Tamam, çok sorun değil. Yine ilk dörde girdik. Sizce Trent güçlü bir karakter mi değil mi? Bunu da yorumlara yazın. Bir maçta kazanalım hemen arkadaşlar. Stresi giriyormuş. Mük. Bir videoda 4 maç kazandık ve daha sadece 7,5 saat. 7,5 dakika oldu yani. 8 dakikada değil 10 dakikada 4 maç kazanıyoruz. Biz erken bitirdik maçı garip bir şekilde. Nasıl erken bitirdik bak. Gizemli adam atıyor bakın arkadaşlar. Ben daha 13 bin kupa. 14 bin merdiven aldık. Ben artık 14 bin diyebiliriz. Benim kasmadım düşük var. Onları kasasam 14 bin işte. 14 bin ama bana 50 kalık 70 kalık adamı attığını gördüm ben. Biliyorum arkadaşlar ben bunu. Ama eşleşme sistemi şeyde daha iyi Clash'ta. Clash Royale'de bence daha güzel yapılmış. Onu söyleyeyim baştan ne oldu. Çünkü ben 300'üm, adam 305 atıyor, 310 atıyor yani daha dengeli en azından öbür ikisine. Brawl Stars'a göre daha dengeli. Vuramadım Allah kahretsin. Allah kahretsin vuramadım. Maçı kaybettik arkadaşlar. Aksım oydu vallahi can almıştık. Hemen bir maçta Styles'ı açabilmek için sırf size bu videoyu çekiyorum. Zaten YouTuber'ları ben seven biriyim. O yüzden video çekmeyi de seviyorum. Oynamayı da seviyorum. Sorun yok ya, ben bunu para için yapmıyorum. Ben para için yapıyorsan saçma yani. Tutkunun olduğu sevdiğin için yapacaksın. İşin kötüyse bile severek yap demiyorum. İşini sevmiyorsan severek yapamazsın. Ben sevdiğim için severek yapıyorum. Frank hayat lan sen ben nasıl aldım bilmiyorum. We Hard Teammate yapabilirsiniz bu arada. En basit yöntem arkadaşlar. Ama Wintrade'e giriyor mu bilmiyorum. Orada Wintrade VT'ye giriyorsa yapmayın. Of of arkadaşlar. Neler neler yapıyorum ya. <laughs> Oğlum bu nasıl bir tepki? <laughs> Heyecandan ne diyeceğimi şaşırdım. Bir de ilk defa sesle video çekiyorum ya. Tepki verip veremeyeceğimi de yani düşünüyorum. Nasıl tepki vereyim? Tepkim iyi mi? Konuşuşum iyi mi? Sesim duyuluyor mu? Bunlar çok sıkıntı. Ama arada sesimi kullanacağım, arada kullanmayacağım. Sonra paso sesimizi kullanacağız ama işte değil mi? Şu altta bir yerde bir şey çıkıyor.
Filigran çıkıyor sıkıntı da ben ilk 5'e girmiştim. İlk 4'e girdik sanıp ben vurdum orada bilerek ama ilk 4'e tamam. İlk 4'e girdim, beni kesebilirsin, sorun yok. Tam 10 dakika oldu be, şansımız vallahi diyorum şans. Şansımız güzel ama burada şansımız. Olmadı ha, bok gibi şey 5. İyiymiş. Arkadaşlar çiftliyiz. Kalbim acıdı be, spreyi verdi. Sonra şuna yaklaştık aslında. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Eğer kanalımı severek izliyorsanız abone olarak yeni içeriklerimi görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.